Aparkat direkt high kick yapıyoruz. Sol aparkat solda. Bir, iki, hemen arkasından sağ high kick. Tekrar. Bir, iki, sağ high kick. Anlamaya var. Aparkat, direkt, sağ high kick. Hazır. Başla. Hadi göster, hadi. El salla. Çiftlerimiz var. Prenses hadi. Hadi prenses. Çok iyi. <laughs> Helal be. O evet. YouTube'dayız, canlı yayın. <laughs> El salla, el salla, el salla burada. <laughs> YouTube canlı yayındayız da. <laughs> Aman aman çarpışmayın. Bu sefer canlı yayınla geldim. <laughs> YouTube. El salla. <laughs>
Merhaba.
YouTube'dayız. Hadi gençler, hoş geldin. Hay aşko.
Yapıştır Duni. Gelir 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 gelir. Gelir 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 gelir. Hop bam bam bam. Çok iyi. Çok güzel be. İrlandalı boksör bu salondan mezun oldu tabii canım. Birazcık dövdük, hırpaladık ama olsun. Bay bay aşko. Hoş geldiniz gençlik. Verelim. Stop gençler, iki dakika su molası. Canlı yayındayız YouTube. Takipçilerimiz şu anda dört, dört kişiye düşmüş. Bay bay aşko. kırk beşlik bu arkadaşlar. Bu da kırk ikilik falan. Selam dostum.
kırk iki kırk beş arası.
Canlı yayın. <laughs> Selam ver. Tabii tabii.
Bakayım mı? Neyin canlısı bu? Neyin canlısı? Ay. <laughs> Kendimi gördüm bir anda. Hocam, çekimin önünde bizi görecek mi?
Tabii ki.
Ay, ay evet.
<laughs>
Sen köpek balığı gördün.
Yavru kurt.
Tabii.
Oğlum ayılıkmış bu.
Hadi gençler toplan. Canlı yayın.
Sana inanıyorum.
Haydi gençler toplanın.
Instagram değil mi?
Beraber olduk abi.
İzle. Sol, e, frontla başlıyoruz. Sağ frontla başlıyoruz. Direkt surata. Tamam. Bir direkt surata vurduk. İkincisini middle kick. Sol sağ direkt, kroşe, swing getiriyoruz. Sağ front, kick yapıyoruz. Direkt surata. Bir, aynı ayakla middle kick. Sol sağ direkt, kroşe, swing. Kroşe de var. Haydi başla. Front, middle, sol sağ direkt, kroşe, swing.
Olur tamam.
Ha? Olur. Hadi hadi hadi. Başla. Güç yüzde kırk. Dur.
Güzel bana güzel.
Yüklen biraz. Stop. Şu dipleri koca karı gibi atmayın. Kapat. Şöyle bir, şöyle bir şey yok. Öyle bir şey gösterdik mi? Şöyle bir şey. Gençler siz. Şunu gösterdik mi arkadaşlar? Yok öyle bir şey. Buradan alıyorsun, kapat arayı. Buradan direkt surata basıyorsun ya. Tamam. Direkt surata, başka bir şey yok. Hele girdi. Buldum. Arkasından middle yapıştırdım. Sol sağ direkt girdi. Kroşe swing'e döndü. İşi bitirdi. Tiplere kapı satmaya gitsin ya. Hadi başla.
Yavaş yapalım.
Hadi canlı yüzde kırk üç. Bas biraz. Yüzde kırk üç. Dokun biraz.
Aleykümselam Arda. Canlı yayın açık bak. YouTube. Helal be. Helal be. Çok güzel. Hadi. Muhammed niye teker teker? Bir seri at bakayım onu. Seri, seri.
Harikasınız. Aynen devam. Devam. Güzel. Ne oldu lan? Bu da gazimiz. <laughs>